Çünkü çok sevdim bu arabaları.
Çıkar.
Ben şimdi bir Eurovision VTR'sine gidiyorum.
Gidelim.
Bakalım ne olacak? Hemen dönüyoruz.
Gidelim.
To Turkey.
Türkiye birinci. Türkiye birinci değerli seyirciler. Türkiye birinci. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
TRT Genel Müdürü İbrahim Eren müjdeyi verdi. Eurovision şarkı yarışmasının organizatörü Avrupa Yayın Birliği ile görüşmelere başlandı. Türkiye'yi Eurovision heyecanı sardı. Sosyal medya bu haberle çalkalandı. Eurovision için ünlü isim arayışına girildi. Hangi ünlü isimler Eurovision'da Türkiye'yi temsil etmek için gündeme geldi? 1956 yılında başlayan ve günümüze kadar gelen Eurovision bu yıl büyük ses getirdi. İtalya'nın birinci olduğu yarışma dikkatleri üzerine çekti. Sosyal medyada uzun süre konuşulan yarışma Türkiye'nin aldığı kararı gözden geçirmesine sebep oldu. Bu karar geçmişteki performansları akıllara getirdi. Geçmiş yıllarda Türkiye'yi birbirinden popüler isimler temsil etti. 2000'li yıllarda Eurovision'da Türkiye rüzgarı esti. Eurovision'da ülkemize birinciliği getiren tek isim Every Way That I Can şarkısıyla Sertab Erener oldu. 2004'te Türkiye'nin ev sahipliği yaptığı yarışmada Türkiye'yi Athena temsil etti. Athena bu yıl performansıyla dördüncü oldu. 2007 yılında Kenan Doğulu da yarışmaya Shake It Up Şeker'in parçasıyla katıldı ve Türkiye'ye bir dördüncülük daha getirdi. Eurovision performansıyla gündemi uzun süre meşgul eden bir diğer isim Hadise oldu. Hadise'nin Düm Tek Tek isimli şarkısıyla bir başka dördüncülük daha elde etti. Birinciliğe en çok yaklaşan müzik grubu We Could Be The Same şarkısıyla Mango oldu. Türkiye Eurovision'a son olarak Can Bonomo ile 2012 yılında katıldı. Can Bonomo başarılı performansıyla 7. oldu. Türkiye bu sene Eurovision'a veda etti. 2013 yılında kurallarda yapılan değişiklikler ve politik oylamalar sebebiyle Türkiye yarışmadan çekilme kararı aldı. Yıllar sonra yeniden Türkiye'nin gündemine yerleşen Eurovision'la ilgili ilk açıklama TRT Genel Müdürü İbrahim Eren'den geldi. Eren, puanlama sistemi değişmeden katılmayacağız kararına halen sadık olduğunu belirterek yönetim kurulumuzda hala aynı kararda devam ediyor ama bu arada Eurovision'la da görüşüyoruz açıklamasında bulunarak yetkililerin uzun bir aradan sonra tekrar bağlantıya geçtiğinin haberini verdi. İbrahim Eren'in bu açıklamaları üzerine Türkiye'nin yarışmaya dahil olması halinde kimin katılacağı merak konusu oldu. Birbirinden ünlü isimler Türkiye'nin gündemine oturdu. Sosyal medyada adından en çok söz ettiren iki isimden biri başarılı dans performansı ve sesiyle Edis olurken bir diğeri ise farklı müzik tarzıyla dikkat çeken Mabel Matiz oldu. Bu isimlerin ardından Hayko Cepkin ve Şebnem Ferah da Türkiye gündeminde trend topik oldu. Eurovision için adından söz edilen, popülaritesi Türkiye sınırlarını aşmış genç yıldızımız Aleyna Tilki yarışmaya katılmasıyla ilgili ilk açıklamayı yaptı. Türkiye'yi Şampiyonlar Ligi'nde temsil etmek istiyorum. Aleyna Tilki'nin katılmayacağı öğrenilen yarışmada Türkiye'yi en iyi kim temsil eder? Sözü stüdyoya bırakıyoruz.
Az sonra yine buralarda kıyametler kopacak.
Evet.
Haydi bakalım, hayırlısı diyorum.
Evet. Gökhan Göz açıklama yapmış. Onun üzerine benim de söyleyeceğim bazı şeyler olacak. Şimdi bu Eurovision konusu çok önemli. Eurovision konusu, halk istiyor Eurovision'a katılalım.
Evet.
Türkiye yarışsın. Eurovision'a katılmamız müzik sektörü için de çok önemli. Müzik sektörü de canlanıyor. Oraya katılmak için tabii
Tabii tabii, heyecan verici. Hepimiz heyecanlanıyoruz. Muhteşem. Bir de biz Türkiye her zaman olmalıyız.
adaylar ortaya çıkıyor.
Bizim yani sahne şovumuz, şarkılarımız muhteşem yani, kaç kere birinciliğimiz var, öyle değil mi?
Evet, evet.
Peki sence kim olmalı?
Eurovision'a kim katılmalı bizden? Ben Aleyna Tilki diyorum her şeye rağmen. Aleyna Tilki istemem yan cebime koy gibi bence öyle konuşuyor.
Katılmam sanırım. Çünkü ben Avrupa'da Türkiye'yi Türkiye'nin lokal bir şarkıcısı olarak temsil etmek istemiyorum. Ben Türkiye'yi global bir şarkıcı olarak tüm dünyada, yani Şampiyonlar Ligi'nde temsil etmek istiyorum.
Sen önce
Çünkü o ligdeki prodüktörlerle çalışmaya başladım bile. Ya
şimdi çalışmaya başladım bile filan, onun da ne olduğunu söylerim şimdi ben de. Türkiye'yi Şampiyonlar Ligi'nde temsil etmeden önce bir UEFA kupasını getir Türkiye'ye. Yani Eurovision'u bir birinciliğini getir Türkiye'ye de senin bütün hem Türkiye hem dünya alkışlasın. Çünkü
sence başarısız olmaktan mı korkuyor?
şimdi bak şunu söyleyeyim, başarısız olmaktan değil büyük konuşuyor ama bu kendisine teklif edildiği zaman kabul edilecektir bence. İsveç mesela ABBA Eurovision'a katıldı ve Eurovision'u kazandı 1974 yılında. Dünyaca ünlü bir topluluk. Eurovision'a katıldıktan sonra da yürüdü gitti zaten kazandıktan sonra da. Celine Dion hiçbir şey değilken Celine Dion hiçbir şey değilken 84 yılında İsviçre'yi temsil etti ve Eurovision'u kazandı. Ondan sonra dünya starı oldu Celine Dion. Sen bunlardan daha mı önemlisin, değerlisin? Kendini öyle mi görüyorsun?
Aleyna bir açıklama yapmıştı biliyorsun kışın.
Eurovision'dan geçsen ne olur? Efendim?
Aleyna bir açıklama yaptı. Benden sonra pop biter zaten dedi. Biliyorsun Işın Karaca, Demet Akalın falan çıldırdılar. Herkes bir yorum yazdı. Yani Aleyna'nın bu kadar dik ve büyük açıklamalarına ne diyorsun?
Helal olsun diyorum.
Niye?
Çünkü öyle olmak zorunda. O hedeflediği yere ulaşabilmek için böyle olmak zorunda ama yalansız, riyasız, dürüstlüğü elden bırakmadan ve insanları kırmadan, kibirlenmeden. Bu çok önemli bak. Eğer kibir çizgisine kayarsan, kibirlenirsen, öyle hissedilirse o zaman her şeyi kaybedersin.
Sence bu bir kibir değil de ne?
Hangisi?
Yani ben katılmam sanırım. Çünkü Avrupa'da Türkiye'yi Türkiye'nin lokal bir sanatçısı olarak temsil etmek istemiyorum.
Değil, kibir değil.
Yani bugüne kadar Türkiye'den katılan sanatçılar o zaman lokal sanatçılar mıydı? Lokal şarkıcılar mıydı?
Daha ya onlara bir şey demiyor. Kendisiyle ilgili konuşuyor orada.
Hedeflerin çok daha büyük olduğunu söylüyor. Hedeflerin çok... Şimdi Los Angeles'ta çalıştığı o prodüktörler, şeyler, müzik yönetmenleri falan, tamam bunlar çok değerli insanlar ama sadece onlarla stüdyoya girip çalışmakla, debelenmekle bu işler olmaz. Çıkardığı şarkı sıradan bir şarkı. Öyle pop listelerde o kadar çok var ki onun söylediği şarkıdan. Ama o söylüyor, güzel söylüyor, güzel yapmış. Şarkı da iyi, emek verilmiş.
Mutlaka başarılı, çok başarılı.
Fakat kendisini bak ki kazıması lazım, kendisini bütün kıtalara kazıması lazım. Dünya starı olabilmesi için. Bunun için Mustafa Sandal bunu çok güzel anlattı. Sen Mustafa Sandal'ı pek takdir etmezsin ama bu işi hakikaten iyi biliyor. Ben Mustafa Sandal'la Paris'e gittim. Orada dünyanın en büyük firmalarından biriyle mukavele imzaladığı zaman yanındaydım.
Hı.
Pasta kesildiği zaman Ahmet San vardı, ben vardım. Ahmet San menajeri olarak yanında gelmişti. Mustafa Sandal o yolda mesela bir çaba gösterdi. Tarkan da tıpkı gösterdi.
Hı hı.
Olamadılar. Niye olamadılar? Çünkü tamamen kendisini o işe adayıp Türkiye'yi unutması lazım. Gidecek prodüktör onu Güney Amerika'ya yollayacak. 5 ay 6 ay Güney Amerika'da dünya starı bir şarkıcının alt kadrosunda konseri açan sanatçı olarak konser verecek. Orada Güney Amerika, Brezilya, Kolombiya, bunlar hayır olmaz.
Hı. Bunlar olmazsa olmaz mı diyorsun?
Kuzey Amerika'da, Kanada'da, Meksika'da, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki konserlerde konseri açan sanatçı olarak, alt sanatçı olarak orada kendini kazıtacak. Radyolara, o gittiği bu ülkelerde radyolarda konuk sanatçı olacak. Radyolara gidip kendisini anlatacak. Lokal televizyonlarda, radyolarda bundan yorulmayacak. Oradan Asya'ya uçuracaklar onu.
Hmm.
Gidecek Tayvan'da, Japonya'da, Çin'de gönderdikleri yerde gık demeden gidecek ve bu mesaiyi oralarda da verecek. İsmini ve sesini, şarkılarını orada o ülkelere kazıyacak adeta.
Kazıyacak.
Ve bunu aylarca peş peşe yapmak zorunda. Bunlar olmadan dünya starı olamazsın. Bir Los Angeles hop bana buradan reklam teklifi geldi Türkiye'den, bilmem ne pantolonu reklamında Blue Jean. Hemen hop atla gel buraya, 5 gün burada git oraya. Böyle dünya starı olunmaz.
Ama çok büyük paralar teklif ediyorlar. Los Angeles'tan değil, nereden olsa uçar gelir yani.
Gelir ama o zaman benim dediğim gibi yaptığı zaman bu paralar falan bunları hiçbirini yapamayacak. O reklamları kazanamayacak. Çünkü orada o mesaiyi ara veremez. Onu orada bir rota çizecekler
Yani bir dünya starı olamaz mı diyorsun bu kafayla gider?
ve bunu yaptıracak olan, ona bunu yaptıracak olan yapımcılar, dünyadaki bu starları ortaya çıkaran yapımcılar, boş insanlar değil. Onlar isterlerse star yaparlar onu. Pek çoğu böyle star oldu, dünya starı oldu. Bugün bütün dünyada global olarak alkışlanan bütün şarkıcılar hep böyle star oldu.
Tanıdığımız.
Bir şey sordum, pardon. Onlar yok, olamaz, böyle yok, tesadüflerle bir yere gel.
Böyle yapmazsa, yani senin dediğin bunları yapmazsa dünya starı olamaz mı? Ama bence Aleyna kendini şu anda da dünya starı zannediyor.
İşte olmaz, o olmaz. O bir süre vermişti. O sürenin sonunda demişti ben star olamazsam tekrar eve girer temizlik yaparım, ev kadını olurum falan demişti. O süre doluyor yani.
Peki o zaman Aleyna'ya da başarılar diliyoruz ve Sıla